Neden şu andaki medreselerde, günümüzdeki medreselerde pozitif ilimler yok? Şimdi aslında medreselere baktığımızda medrese ismini Karahanlılar zamanında hani bunlar artık medrese olarak alınıyor ama hakikate baktığımızda Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan bu yana gelen bir medrese sistemi var. Ashab-ı Suffa ile birlikte, Mescid-i Suffa ile birlikte başlayan bir medrese sistemi var. Şartlar geliştikçe, zaman, zemin iyi oldukça aslında baktığımızda örneğin işte Nizam-ı Mülk medreselerinde bununla alakalı işte sağlıkla alakalı da okumalar vesaire yapılıyor veya diğer ilimlerle alakalı işte matematik, yani bugün işte Ali Kuşçu diyoruz mesela, adam matematikte de bir zirve bir adam. Yani aslında İslam alimlerine, geçmiştekilerine baktığımızda sadece Kur'an ilimleriyle değil, ya astronomi ilmiyle ya matematik ilmiyle, işte Fahrettin Razi gibilere bakıyorsun, metafizikle, birçok birçok var yani mantık mesela felsefe alanında. Yani İslam alimleri hakiki manada bu alanda da kendilerini geliştirmişler ve o zamandaki şartlar da buna elverişli. Yani bir medresede evet matematikte okuyabiliyorsun veya işte Farsça gibi veya Yunanca gibi zaten tercüme çalışmaları var. Onun evvelinde İslam ilimler devam ediyor. Hani farklı dil olan çalışmalar. O zaman da zemin buna müsaitti. Ama şu anda geldiğimiz noktada kendi ülkemiz adına konuşacak olduğumuzda biz harf inkılabı gibi bir şey yaşadık. Bu harf inkılabı yani bana sorarsanız tabii halifeliğin kaldırılması, işte Müslümanların asılması, inkılap birçok şey var ama yani bu harf inkılabı hepsini belki kökünden silecek olan bir şeydi. Neden bugün Japonya'daki bir adam 2000 yıl önce ölen atasının yazdığı kitabı okuyabiliyorken ben bugün 100 yıl önce ölen, gömülen dedemin mezar taşını okuyamıyorum. Yani bir günde cahil bırakıldım. Yani o Osmanlı'dan, işte Selçuklu'dan, daha da evvel sahabeden bize kalan, ulaşmış olan ilimlerin, bilgilerin arasına bir anda bir set çekildi ve biz ona bir anda yabancı olduk. Baktığımız zaman zaten en çok daha 100 yıl öncesine bile gitmeye gerek yok. İşte ilk kuruluşlarda bakıyorsun Kur'an-ı Kerimler saklanmış, işte samanlıkları altına saklanmış, ahırlarda Kur'an okumaya başlamış ve ondan sonra yavaş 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 tekrar bir rahatlama olmuş. Bakıyoruz Efendi Hazretleri zamanında da işte Efendi Hazretleri bina okuyan hocadır demiş, avamil okuyan hocadır demiş, maksut okuyan hocadır demiş. Yavaş yavaş çıta yükselmeye başlamış. Bugün biz kime hoca diyoruz? Minimum 5 yıl yatılı okumuş olan bir adama biz bugün hoca diyoruz. Bugünkü öz eleştiri yapıyorum kendi adıma. 5 yıllık bir ilimde, medresede hakikaten bir hoca çıkartmak için yeterli mi? Ben bu alanda kendimi geliştirmeye çalışan birisi olarak benim öz eleştirim kendime yönelik, kimseye bir tenkit manasında değil, bence yeterli değil. Biraz daha bunun üzerine eklememiz lazım. Ama şu andaki şartlarda buna elverişli. Şu anda 5 yılda bir adamı bir yere gönüllü olarak zapt etmek hakikaten zor bir mevzu. Ve bu adam bunu gönüllü olarak yapacak. Gayretli olacak, meraklı olacak. Dolayısıyla şu andaki zemin bunun olmasına müsait değil. Ama şu anda biz mesela işte böyle hoca arkadaşlarla İstişareler ettiğimizde umut vaat eden de bir şey var. Yani ben mesela işte kelamda ihtisas yapmaya başladıktan sonra yani matematiğe karşı özel bir ilgim oluşmaya başladı. Evet işte mesela deli diyeceğiniz belki. Geçen gün gittim teleskop aldım mesela ayı inceleyeyim diye. Niye? Sırf Yasin suresinde işte ayın bir şeyini tefsirden okudum. Çok etkiledi beni. Gittim teleskop aldım ki akşam kendi gözümle onu inceleyeyim. Yani aynen yakin görebileyim, inceleyebileyim vesaire diye. Ya baktığın zaman benim gibi daha ilmin iyisini tatmamış bir adamda bu istek uyanmaya başladıysa, bu merak uyanmaya başladıysa bizim hocalarımız var. Ben onların ellerine ayaklarına su dökemem yani ilim alanında. Bu adamlar demek ki bu işin şeyini artık bizlere aksettirmeye başlamış. Dolayısıyla şu anda hali hazırda pozitif ilimler medresede olmayabilirse de önümüzdeki yıllarda Allah'ın izniyle buna yönelik bu eksikliklerin de giderileceğini zannediyorum. Öyle ümit de ediyorum.